Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sizden birinize şeytan gelir ve kalbinize şöyle bir düşünce sokar. Der ki yeri kim yarattı? Sen kendi içinden dersin ki yeri Allah yarattı. Daha sonra ikinci soruyu sorar. Der ki peki ya göğü kim yarattı? Sen kendi içinden dersin ki göğü de Allah yarattı. Ve bu sorulara devam eder. Bu soruların sonunda şunu sorar sana. Der ki peki ya her şeyi Allah yarattıysa Allah'ı kim yarattı?
وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
Muhterem kardeşlerim, bilindiği üzere insanoğlunun en büyük düşmanı şeytandır. İnsanoğlu kıyamet gününe kadar, ta ki tekrar diriliş gününe kadar tabiri caizse şeytanın nefesini ensesinde hissetmeye devam edecektir. Yani şeytan insanoğlunu hiçbir zaman boş bırakmayacak, insanoğlunu doğru yoldan saptırmak için elinden geleni ardına koymayacaktır. Hatta şeytan insanı doğru yoldan saptırmak için o insanın damarlarında, o insanın vücudunda kan gibi dolaşacaktır. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki şeytan her birinizin içinde vücudunuzda kanın dolaştığı gibi kendisini hissettirmeden dolaşır buyuruyor. İşte değerli kardeşlerim, şeytan böyle sinsi bir varlıktır. Şeytan insanı bu şekilde yıldırmaya çalışır. Ve şunu belirtmek istiyorum. Şeytanın mümin olan insanlara karşı, bakınız bu mümin olan insanlara ifadesinin altını çiziyorum, belirterek söylüyorum. Şeytanın sadece mümin olan insanlara karşı uyguladığı en etkili yıldırma politikalarından bir tanesi de vesvesedir değerli kardeşlerim. Nedir vesvese? Vesvese şeytanın insana kötülüğü fısıldamasıdır. Vesvese şeytanın insan kalbine attığı, insanın gönlüne düşürdüğü huzursuzluk verici düşüncelerdir. Vesvese şeytanın insanı böyle boş, faydasız, gereksiz kuşkulara ve kuruntulara düşürmesidir. Zaten vesvesenin ne olduğunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bu şekilde kavileştirmiş olduk inşallah. Ve unutulmamalıdır ki muhterem kardeşlerim, biraz evvel de belirttiğim gibi şeytan bu vesveseyi sadece mümin olanlara verir. Sadece Müslüman olanlara verir. Sadece Allah yolunda olanlara verir. Kafirlerin, Hristiyanların, Yahudilerin, Allah Azze ve Celle'ye inanmayanların böyle bir derdi yoktur. Yani şeytan bu gibi insanlara, Allah Azze ve Celle'ye inanmayanlara asla ama asla vesvese vermez. Çünkü şeytanın o gibi insanlardan alacağı hiçbir şey yoktur.
Onlar, yani Allah Azze ve Celle'ye inanmayanlar, şeytanın hedeflediği meseleyi, yani insanın kafir olmasını, insanın dini kabul etmemesini zaten en başından kabullenmişlerdir muhterem kardeşlerim. Ondan dolayıdır ki şeytanın kafirle hiçbir şey olmaz. Şeytan kafirlere asla vesvese vermez. Şeytan illaki bir vesvese verecekse, illaki insanı kuruntuya, kuşkuya düşürecekse, bir kişinin aklını bulandırmaya çalışacaksa o kimseler bizleriz muhterem kardeşlerim. O kimseler Müslümanlardır. O kimseler Allah Azze ve Celle'ye iman edenlerdir. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir tane sahabe-i kiram efendimiz geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben namazdayken bana çok vesvese geliyor. Birçok kuruntuya düşüyorum. Birçok kuşkuya düşüyorum. Ben ne yapayım? Benim derdimin ilacı nedir diye sorunca tam bu sorunun cevabını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veriyorken araya bu konuşmaya şahit olan bir Yahudi giriyor. Diyor ki bizim dinimizde vesvese yok. Şeytan bize vesvese vermez diyor. Sanki bir maharetmiş gibi bunu böbürlenerek söylüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Yahudi'yi takmadan muhterem kardeşlerim, tabiri caizse yanında bulunan Hazreti Ali Efendimiz'e diyor ki ey Ali, bunun cevabını sen ver. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Resulallah, boş olan eve asla hırsız girmez. İşte değerli kardeşlerim, bu meseleden de şeytanın kafir olan insanlara değil, sadece ama sadece mümin olan insanlara, Allah Azze ve Celle'ye iman eden insanlara vesvese verdiğini anlıyoruz, vesvese verdiğini anlamış oluyoruz. Allah Azze ve Celle lanetlenmiş olan o şeytanın şerrinden, o şeytanın vesveselerinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Şeytan müminlere her konuda vesvese verebilir ve her konuda vesvese vermeye devam edecektir. Lakin iki tane mesele vardır ki şeytan bu iki tane meselede mümin olan insana vesvese vermek için o insanın üzerine daha çok gidecektir. O insana daha çok baskı uygulayacaktır. Eminim ki buna sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bu iki tane meseleyi şöyle açıklayayım sizlere. Bu iki tane meseleden birincisi. Buyruluyor ki şeytan mümin olan insana itikadi konularda vesvese verir. Nedir mesela muhterem kardeşlerim? Kişi böyle oturduğu yerde hiç aklında fikrinde bir şey yokken şeytan sol tarafından yaklaşır kendisine ve içine şöyle bir vesvese verir. Kişi içinden şöyle düşünmeye başlar. Ya tamam, beni Allah Azze ve Celle yarattı. Bütün insanları da Allah yarattı. Bütün mahlukatı, yerleri, gökleri, semayı, yıldızları, ayı ve güneşi Allah yarattı. Yani bütün varlığı Allah yarattı. Peki ya Allah'ı kim yarattı?
Haşa ve kella. Direkt şeytan insanı bu şekilde yıldırmaya çalışır. Şeytan Allah Azze ve Celle'ye iman eden kula, iman eden insanı bu şekilde muhterem kardeşlerim aklını bulandırmaya çalışır. Ve hatta yetmezmiş gibi değerli kardeşlerim, kişinin aklına bu gibi sorular namazdayken gelir. Ya Allah Azze ve Celle'nin huzurundasın, namaz kılıyorsun, şeytan boş durmaz muhterem kardeşim. Şeytan gelir aklına bu şekilde vesvese verir. Allah Azze ve Celle'nin varlığı hakkında, Allah Azze ve Celle'nin zatı hakkında, gerekse Kur'an-ı Kerim hakkında, itikadi konularda dedim ya hani, gerekse peygamberler hakkında bu şekilde abuk subuk kuşkular verir muhterem kardeşlerim. Abuk subuk düşünceler verir. Kişi böyle bir vesveseye düştüğü vakit, böyle bir düşünce geldiği vakit aklına ne yapacak muhterem kardeşlerim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun kesin çözümünü bizlere bildiriyor. Bu vesveseden kurtulmanın kesin yolunu bizlere bildiriyor muhterem kardeşlerim. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Davud'da geçen bir hadisi şerif. Sizden birinize şeytan gelir ve kalbinize şöyle bir düşünce sokar. Der ki yeri kim yarattı? Sen kendi içinden dersin ki yeri Allah yarattı. Daha sonra ikinci soruyu sorar. Der ki peki ya göğü kim yarattı? Sen kendi içinden dersin ki göğü de Allah yarattı. Ve bu sorulara devam eder. Bu soruların sonunda şunu sorar sana. Der ki peki ya her şeyi Allah yarattıysa Allah'ı kim yarattı? Diye böyle bir kuşku verir içine. Böyle bir soru yöneltir senin kalbine. Bu şekilde senin aklını kurcalar. Bu şekilde seni yıldırmaya çalışır. Böyle bir durum ile karşı karşıya kaldığında senin yapman gereken tek şey şudur ki Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Bunu sesli bir şekilde söyle. Bunu sesli bir şekilde oku. İhlas suresini oku. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. Allah azze ve celle samettir. Yani her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yuled. O ne doğurmuştur ne de doğurulmuştur. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ve o hiçbir şeye denk değildir. De ve sol tarafına 3 defa tükür buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerif sağlamdır muhterem kardeşlerim. 3 defa diyor sol tarafına tükür. Buradaki tükürmekten kasıt da muhterem kardeşlerim, böyle bir ortam içerisinde insanın aklına böyle bir vesvese geldiğinde içeride ne var ne yok böyle çarkalayıp fırlatmak değil yani böyle. Öyle yaparsan adamı döverler. Öyle değil. Yani buradaki maksat muhterem kardeşlerim göstereyim ki akıllarda soru işareti kalmasın. Şekil şudur. Bu şekildir yani.
Aklına Allah Azze ve Celle'nin zatı hakkında böyle kuşku gelirse, böyle vesvese gelirse yapacağın şey budur. İhlas suresini okumak ve sol tarafa 3 defa bu şekilde tükürmek muhterem kardeşim. Eğer diyor kişi bu şekilde yaparsa Allah'ın izniyle o vesvese kendisinden gidecektir. O düşünce kendisinden gidecektir. Şeytan koşarak uzaklaşacaktır oradan. Sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi anlatıyor. Aynı şekilde kaynaklarımızda bahsi geçer. Diyor ki benim aklıma bu şekil vesvese geliyordu. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavsiyesini uyguladım ve diyor vesveselerim son buldu. Bizler de aynı şekil insanoğluyuz. İman etmişiz elhamdülillah. Tamam namazımız kırık dökük olsa da, ibadetlerimiz kırık dökük olsa da elhamdülillah yine o doğru yol üzerindeyiz muhterem kardeşlerim. Elhamdülillah yine imanımız var. Şeytan bu şekilde bunu bizden almaya çalışır. Böyle bir kuşku geldiğinde, böyle bir vesvese geldiğinde bizler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavsiyesini uygulayalım inşallah muhterem kardeşlerim. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Çok önemli bir nokta, çok önemli bir husus. Aynı şekilde sosyal medyada da bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Şudur ki değerli kardeşlerim, İnsan kalbine gelen bu gibi vesveseden, bu gibi kuruntulardan, bu gibi düşüncelerden sorumlu mudur? Mesul mudur? Aklına gelen böyle gerek Allah Azze ve Celle'nin zatı hakkında, gerek dinimiz hakkında, gerek peygamberler hakkında, gerekse Kur'an-ı Kerim hakkında gelen böyle abuk subuk düşünceler insanın diline gelince, insanoğlu söyleyince kendisini imanından edecek türden düşünceler muhterem kardeşlerim. Kişi bundan mesul mudur? Bu düşüncelerden dolayı hesaba çekilecek mi? Kesinlikle hayır muhterem kardeşim. Kesinlikle hayır. Allah Azze ve Celle kişinin kalbine gelen bu düşünceleri affetmiştir. Çünkü kişi eline hakim olabilir, diline hakim olabilir fakat kalbine gelen o düşüncelere hakim olamaz. Ondan dolayıdır ki kişi aklına ne gelirse gelsin, kalbine ne gelirse gelsin, gerek itikadi konularda gerekse ne olursa olsun muhterem kardeşim, kalbine gelen düşüncelerden dolayı hiçbir şekilde mesul değildir, hiçbir şekilde sorumlu değildir. Bunu da bu şekilde dipnot olarak düşelim inşallah. Ve bu meselelerden ikincisi, hani biraz evvel dedim ya, şeytan mümin olan insana iki tane mesele hakkında daha çok baskı uygular. İki tane mesele hakkında daha çok vesvese verir. Bunların birincisi itikadi konularda değerli kardeşlerim, biraz evvel bunu anlattım. İkinci mesele de değerli kardeşlerim ibadet konularında. İbadet konularında şeytan hiçbir şekilde boş durmaz. İbadet konularında şeytan mümin olan insana vesvese vermeyi daha çok sever. Nedir mesela? Abdest alıyorken, kişi abdest aldıktan sonra gerek namaz abdesti olsun, gerek gusül abdesti olsun. Gusül abdestinden örnek vereyim.
Gusül abdestini alıp banyodan çıktıktan sonra şeytan sol tarafından gelir kendisine. Ve hatta değerli kardeşlerim, sadece abdest alana vesvese vermekle görevli olan bir şeytan vardır. İsmi Velahan'dır bunun. Allah Azze ve Celle şerrinden emin eylesin. Kişi abdestini alır, banyodan çıkar, o abdeste vesvese vermekle görevli olan şeytan sol taraftan yaklaşır. Der ki, ya sen tamam güzel, güzel bir şekilde gusülünü aldın fakat göbek deliğin kuru kaldı herhalde. Sen tekrar gir, tekrar gusülünü al der kişiye. Kişi bunun şeytandan olduğunu bilmezse tekrar girer banyoya. Çıktıktan sonra der ki, ya sen tamam göbek deliğini iyi yıkadın da ya sen herhalde burnuna suyu iyi bir şekilde çekmedin. Guslün olmadı senin. Tekrar gir al der. Kişi bunun şeytandan geldiğini bilmezse muhterem kardeşlerim, üçüncü defa banyoya girer. Şeytanın buradaki amacı nedir değerli kardeşim? Kişinin suyu israf edip harama bulaşması. Kişi yoktan yere ikinci defa, üçüncü defa banyoya girerse ne yapacak? Litrelerce suyu israf edecek. İsraf haramdır buyuruluyor. İnna Allahe la yuhibbul musrifin. Allah Azze ve Celle israf edenleri sevmez buyuruyor Allah Azze ve Celle. Şeytanın amacı da budur muhterem kardeşim. Sen ikinci defa banyoya girersen, üçüncü defa banyoya girersen bir yandan ibadet edeyim derken bir yandan haram işlersin. Bir yandan gusül abdesti alayım derken bir yandan suyu israf edip haram günahına girersin muhterem kardeşim. Ve böylelikle de şeytan amacına ulaşmış olur. Şeytan istediğini elde etmiş olur. Kişi bu şekilde vesveseye kapıldığında ne yapacak? Bunun cevabı ise muhterem kardeşlerim şudur ki aldırış etmeyecek. Bu kadar basit. Aldırış etmeyecek. Diyeceği tek şey şu: benim namaz abdestimi kabul edecek olan da Allah, gusül abdestimi kabul edecek olan da Allah. Sen de kimsin? Ben biliyorum ki her tarafım ıslandı. Kuru yer kalmadı. Benim gusülüm kabuldür deyip yoluna devam edecek muhterem kardeşim. Bunun çözümü budur. Aldırış etmeyecek. Direkt bir Euzu Besmele çekip Nas suresi okuyacak. Nas suresi. Ne buyuruluyor? Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. İnsanların gönlüne, insanların kalbine böyle sinsi bir şekilde vesvese veren şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım buyuruluyor. Sen de bunu okuyacaksın. Eğer bu şekilde yaparsan değerli kardeşim, aldırış etmezsen, böyle bir vesvese geldiğinde benim abdestimi kabul edecek olan Allah'tır deyip Euzu Besmele çekip bir de Nas suresini okursan muhterem kardeşim, emin olun hiçbir şey kalmayacaktır. Vesvese namına hiçbir şey kalmayacaktır. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin inşallah muhterem kardeşlerim. Ve son olarak şunu belirtmek istiyorum.
Şeytan mümin olan insana ibadet konularında abdestte vesvese verdiği gibi namazda da vesvese verecektir. Kişi namaza durduğunda aynı şekilde sol taraftan şeytan yaklaşır. Şeytan o kişinin aklına abuk subuk düşünceler sokar. Namazın dışında gelmeyen düşünceler o kişinin kafasına namazdayken gelir. Ve kişi 3 mü kıldım, 4 mü kıldım kuruntusuna kapılır. Kişi namazını tekrar bozar, tekrar kılar. Tekrar bozar, tekrar kılar. İki vakitte bu tekrarlanır. Şeytanın buradaki amacı muhterem kardeşim, insanı namazdan soğutmaktır. Ya bir 4 rekat namaz kılıyoruz ama yarım saatimiz geçiyor desin kişi. Amacı budur yani muhterem kardeşim. İnsanı namazdan soğutmaktır. İşte kişiye böyle bir düşünce geldiği vakit ne yapacak muhterem kardeşim? Namaz konusunda acaba 3 mü kıldım, 4 mü kıldım düşüncesine kapılırsa ne yapacak? Bunun cevapları da şu şekilde. Eğer kişiye bu şekil düşünce ayda yılda bir geliyorsa, yani bir vesveseden ibaret değilse, hakikaten bir unutmak, bir hatırlamamak söz konusu ise kişi oturur, selamını verir, namazını tekrar iade eder. Ama yok bu durum kişide bir vesvese haline gelmişse, 5 vakitte bir, 2 günde bir, 3 günde bir böyle bir kuruntu geliyorsa, muhterem kardeşim, İslam dini kolaylık dinidir. O kişi kalbine sorsun hemen bir iki saniye içerisinde. 3 kıldığı ağır basıyorsa, 3 kılıp 4'e tamamlasın, ondan sonra selam versin. 4 kıldığı ağır basıyorsa ona göre davransın. Yani kalbine hangisi daha ağır geliyorsa ona göre namazını kılsın ve selamını versin inşallah muhterem kardeşim. Ondan dolayı şeytan işini biliyorsa bizler de işimizi bileceğiz muhterem kardeşlerim. Şeytan bu şekilde boş durmuyorsa bizim de boş durmayıp buna karşı kendimizi muhafaza etme yollarını öğrenmemiz lazımdır. Nedir bunlar? Birincisi dediğim gibi aldırış etmeyecek. İkincisi Euzu Besmele çekip Nas ve Felak surelerini okuyacak. Allah Azze ve Celle cümlemizi şeytanın şerlerinden, şeytanın vesveselerinden muhafaza eylesin. Şeytanın fısıldamalarına kanıp da değerli kardeşim akıllarımızı bulandırmasın bizim inşallah. Allah Azze ve Celle son nefesimize kadar imanımızı sağlam bir şekilde muhafaza edip imanlı bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi nasip ve müyesser eylesin.